Herkese selam dostlarım. Evet, bugün yine karşımızda RKS'nin Nero M modeli var. Evet arkadaşlar, bu bisikletle ilgili zaten uzun videolar çekmiştik, kısa videolar da çekmiştik ama hala video tanıtımlarına devam ediyoruz. Çünkü çok talep var. Arkadaşlar, bu bisiklet 750 wattlık bir motor gücüne sahip. 12.5 amperlik bir bataryamız bulunuyor. Arkadaşlar, arkadaki motor güçlü, yani yokuşları iyi çıkabiliyorsunuz demek anlamına geliyor. Yaklaşık 33 ile 38 kilometre arasında bir hızı var arkadaşlar. Bu bisikletimizin ön aydınlatmasını çok seviyorum açık söylemek gerekirse. Kornası da desibel olarak biraz daha yükseltilmiş arkadaşlar. Ve ön taraftaki hemen vurgu yapalım. Lastikleri arkadaşlar 20 x 4.5'tir. 4 mevsim. Arkadaşlar arazide, asfaltta, her yerde de kullanabilirsiniz. Ve bataryası sele altından çok rahat çıkartılabiliyor arkadaşlar. Şöyle sizlere göstereyim. Bu şekilde rahat çıkartabiliyorsunuz. Takarken de kızağına dikkat edersek çok iyi. Şu şekilde yapıp hafif ittirdiğinizde oturur. Bunu unutmayın. Çamurlukları çok uzun. Bu da bize yağışlı bir havaya denk geldiğimizde arkadaşlar çamurun, yerdeki pis suların üstümüze gelmemesini ve bisikletimizin kirlenmemesini sağlayan özelliklerden bir tanesi. Hidrolik fren arkadaşlar. Karasava'nın hidrolik frenleri bulunuyor üzerinde. Gayet iyi. Mekanik disk fren değil, hidrolik disk fren arkadaşlar. Katlanabiliyor. Gövdeden katlanabiliyor. Gidondan katlanabiliyor. Araç bagajlarımıza, asansörlere, toplu taşımalara, metro, Marmaray hepsine koyabiliyoruz arkadaşlar. Güzel bir bisiklet. Akses Vakıfbank olanlar için 12 ay vade farksız taksit seçenekleri bulunuyor arkadaşlar. Eğer Akses vakıfınız yoksa diğer kartlarda 8 taksite kadar vade farksız, bakın vade farksız taksit seçeneği bulunuyor. Son olarak sinyalini size göstermek istiyorum arkadaşlar. Hemen arka tarafta. Ve evet, sol tarafa sinyal verebiliyoruz bu bisikletimizde. Bu çok güzel bir özellik. Artı frenlere bastığımızda stop lambamız yanıyor. Arkadakileri çok rahat uyarabiliyoruz arkadaşlar. Güzel bir bisiklet almak isteyenleri AFM e-Bike'a bekliyoruz. Şimdi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.